Nereden olursanız ve nerede olursanız hepinize merhaben bikum, mesa'l hayr vel ful vel yasmin ve Mentor Arapçadan yeni bir canlı yayına hoş geldiniz ve e, inşallah entu tkunu bخير وصحة على العال. Nasılsınız arkadaşlar ve Arapça ile çalışmalarınız, dersleriniz, okumalarınız nasıl gidiyor? Lütfen bunlarla ilgili yorumlarda paylaşın ki yayının veya dersin sonunda özellikle yorumlarınıza cevap veriyorum. Ve evet, bugün yeni kalıplar inceliyoruz arkadaşlar. Özellikle mutluluğu ve sevinci belirtmek ve göstermek ve ifade edebilmek amacıyla kullandığımız kalıpları detaylı bir şekilde inceleyeceğiz ve başlamadan önce eğer ilk defa katılıyorsanız abone ol butonuna tıklayarak ailemize katılın ve Mentor Arapçadan haftalık günlük olarak yayınlanan videolardan ve yayınlardan herhangi bir şey kaçırmayın. Ve hemen başlıyorum arkadaşlar. Başlangıç olarak karşımızdaki kelimeyi okumaya çalışalım. Bu kelime es-saade kelimesi arkadaşlar. Es-saade. Ve es-saade bir kelime olarak e, evet mutluluk demektir. Mutluluk anlamına gelir. Ve mutluluk e, diyoruz. Nereden geldi bu kelime? Saide kelimesinden gelmiştir. Saide mutlu oldu anlamına gelir arkadaşlar. Mutluluk olarak geçiyor ve saide fiilinden gelmiştir arkadaşlar. Saide. Ve bugün bu karşımıza e, tabii es-saade olarak evet yazılı veya günlük hayatımızda da çıkar arkadaşlar, mutluluk anlamına gelir. Ancak eğer ben mutluyum demek istersek, ben mutluyum, meşhur olarak kullandığımız bu kelime var. Nedir? Said kelimesi. Ana said. Ana said. Ve ana bir zamir, ben anlamına gelir ve said mutlu. Dolayısıyla ben mutluyum. Ve evet, ben bu durumda konuşan olarak eril konuşan olarak söylüyorum. Eğer ben bayan olarak konuşuyorsam ana ne diyeceğiz arkadaşlar? Saide. Ana saida. Ana saida. Ve evet, bugün Said olarak eğer isim karşımıza çıkarsa da Mes'ud ve Mes'ude isimleri de karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Değil mi? Ve Mes'ud ve Mes'ude sizce hangi anlama geliyor? Eğer bu şekilde sadece düşünürsek tabii ki mef'ul bihi vezninde gelen bir Bir, bir isimdir veya bir kelimedir. Ve ne anlama gelir? Mutlu oldu, değil mi? Veya mutlu olunan kişi diye düşünebiliriz. Eğer harfiyen olarak düşünmek istersek haliyle. Konumuzdan çıkmadan ana said ve ana saida diyoruz. Ve evet, bu fasih Arapça günlük hayatımıza e, çıkar, karşımıza çıkar arkadaşlar ve kullanılır. Ancak daha yaygın bir kelime var, değil mi? Daha yaygın dediğim kelime özellikle e, daha önce karşımıza çıkan bir kelimedir. Hangi kelimeden mi bahsediyorum? Bu kelime. Ve bu kelime ne? Okumaya çalışalım. Mabsut. Mabsut. Ve neden mabsut okuduk bu arada? Evet, burada su okumamız lazım. Çünkü uzatma harfi vav olarak zaten bir önceki harfin harekesine uzatma olarak geliyor arkadaşlar, değil mi? Ve burada ma olarak başlatıyoruz kelimeyi. Tabii bu özellikle yüzde seksen olarak yaptığımız bir e, kuraldır veya bir tekniktir. Ve ondan sonraki harfin harekesi cezimli veya sukunlu olarak veriyoruz. Ana mabsut diyoruz ve ana mabsut ben mutluyum anlamına gelir. Ancak evet, her, biz her ne kadar günlük hayatımızda ben mutluyum olarak kullanıyorsak da bu kelime günlük hayatımızda var veya yerli lehçelerde kullanılan kelime dediğimiz zaman da nereden geldi? Çok önemli bir soru değil mi? Bu kelime Fasih Arapça mı? Yoksa öylesine bir yerden mi geldi? Evet, bu kelime tamamen fasih Arapça bir kelimedir arkadaşlar. Ve nereden geliyor? Basata fiilinden gelmiştir. Basata. Ve basata genişletti veya uzattı anlamına gelir. Bağlama göre değişebilir. Ve örnek olarak yer almak istersek basata Allahu er-rizka diyoruz. Basatallahu er-rizka. Ve anlamı ne? Allah Subhanahu ve Teala rızkı verdi, rızkı, rızkı çoğalttı anlamına gelir. Veya basatallahu el-umra. Ve el-umr nedir? Ömür anlamına gelir. Ve burada ömrü uzattı anlamına gelir. Dolayısıyla eğer mantık olarak veya felsefeli bir şekilde düşünmek istersek tam olarak bu kelimenin anlama geldiğini, bir şeyin fazla olması evet ya miktar olarak olabilir veya e, uzama olarak olabilir, bereket de içeren bir kelime diye düşünebiliriz, değil mi arkadaşlar? Basatallahu l-umra veya basatallahu as-sahha. Ve nedir sahha? Sıhhat anlamına gelir, yani sağlık anlamına gelir, değil mi arkadaşlar? Ve oradan evet basıt kelimesi geliyor.
Basit. Ve basit genişleyen ve bundan dolayı da isim olarak Abdülbasit kullanıyoruz. Basit e, haliyle Allah'ın isimlerinden bir tanesidir değil mi arkadaşlar? Onun için El-Basit. Niye o bast ediyor çünkü? O e, rızk olsun veya ömür olsun veya genel olarak bütün nimetlere e, bast sağlayan e, Allah Subhanahu ve Teala. Onun için Abdülbasit diye bir isim var ve abd kul anlamına gelir değil mi? El-Basit kulu veya Allah'ın kulu eğer e, diğer şekilde almak istersek. Ve evet, bu eğer basit kelimesini düşünmek istersek, bakın basit diyorum. Evet, böyle bir esre var burada veya bir kesre var. Nerede? Sin harfinin altında. Ve hangi vezinde bu? Daha doğrusu mantık olarak düşünelim. Nedir bu? Özne değil mi? Yapan. Ve Arapçada özne özellikle fail vezninde geliyor arkadaşlar değil mi? Fail vezninde ve fark ettiyseniz vezin ne olduğunu düşünmek istersek vezin dediğimiz kelimeler kalıplardır arkadaşlar. Herhangi bir kelime özellikle böyle e, vidalarla böyle çıkarttığımız zaman aynı kelimeyi o kalıba oturtturabiliriz. Veya tersine de düşünerek de olabilir. Bu kalıbı alıp o kelimeyi oturtturabiliriz değil mi? Ve evet, fail vezninde gelen bir kelimedir. Bakın fail basit. Peki mabsut nereden geliyor burada? Mef'ul bihi vezninde veya mef'ul. Niye? Çünkü mabsut diyoruz. Ve evet vezni mef'ul. Bakın aynı fiilimiz, fiilimiz burada karşımıza çıkacak zaten. Ba, sa, ta. Ekstra olarak gelen harflerimiz mim ve vav. Dolayısıyla kalıbı böyle vidalarla söktük değil mi? Ve taktık oraya. <clears throat> Veya fiili özellikle o kalıba oturtturduk. Ekstra olarak gelen harfler yerinde duruyor. Fiilimizi burada çıkartabiliriz zaten. Ba ve sin ve ta. Ve evet aynı şekilde de hangi kelimemiz var? Mektub kelimesi. Ve mektub kelimesi nedir? Yazılan anlamına gelir. Evet o da aynı şekilde buradan gelmiştir arkadaşlar. Mektub kelimesi. Ve fiili nedir diye düşünmek istersek kaf ve ta ve ba. Yine de o vidaları çıkartıp okey fiilimizi bulabiliyoruz. Ekstra olarak gelen harfler hangisi olduğunu da çıkartabiliyoruz. Dolayısıyla mabsut, bastayı yaşayan, bastayı yaşayan diye diyebiliriz ve basta diyorum bu arada çünkü basta kelimesi bir mastar olarak geliyor arkadaşlar. Biz basata diyoruz.
Ve evet, basta kendisi eğer genişlik veya işte bu nimette veya rızkta veya genel olarak bütün bu şeylerde yaşanan durum neyse bu genişlik e, diye diyebiliriz. Basta diyebiliriz. Ve evet arkadaşlar, bugün eğer bu şekilde düşünmek istersek ana mabsut, şimdi anladık neden biz buna özellikle ne diyoruz? Mutlu olarak çeviriyoruz. <laughs> Evet, mutlu olarak kullanıyoruz. Ancak harfiyen anlamı rızk olarak, nimet olarak, nimetteyim yani. Anlamı bu aslına bakarsanız harfiyen niye çevirmek istersek nimetteyim, iyiyim. Ne anlamda? Rızk, sağlık, genel olarak veya yer en genelinde, en genel olarak düşünmek istersek hal anlamında. Ve hal kelimesi evet durum anlamına gelir arkadaşlar. Ancak hem durum düşün, olarak düşünürsek veya hal olarak düşünürsek e, şimdikinden bahsetmiyoruz değil mi? Halin iyi veya genel olarak hali iyi diye düşün, söylemek isteriz. Ana mabsut. Ana mabsut. Dolayısıyla bu şekilde düşünebiliriz arkadaşlar. Ana mabsut dediğimiz zaman ben mutluyum anlamına gelir ve evet eğer konuşan bayan olursa ana mabsuta diyoruz. Ana mabsuta. Peki buna alternatif olarak başka kullanabileceğimiz kelime var mıdır? Sevinci ve mutluluğu ifade edebilmek için. Evet, bir kelime var. Farhan kelimesi. Farhan. Ve aynı şekilde bu kelime evet isim olarak kullanılır. Mutlu anlamına gelir. Ve feriha fiilinden gelmiştir. Feriha fiilimiz budur. Mastarı da farah. Bu şekilde yazılır arkadaşlar. Farah kelimesi. Ve evet günlük olarak yerli lehçe olarak sayılır bu ferhan kelimesi ancak çok fasih bir Arapça. <laughs> Günlük olarak yine de çok yaygın ve yerli lehçelerde çok yaygın olarak karşımıza çıkacak, çıkacak kelimelerden bir tanesi ve dişil olarak ana ferhana. Dolayısıyla nedir? Ferhan, ferhan veya ferhana. Ferhan veya ferhana. Ve bu arada H harfiyle ilgili arkadaşlar, anlıyorum bazı sesler özellikle e, Türkçe'de karşımıza veya Türkçe'de bulunmayan sesler, ancak özellikle harfler videosunu izlersiniz veya videolarını izlersiniz, üç tane video var.
Birçoğu zaten Türkçe'de bulabileceğimiz seslerdir. Birçoğu zaten bulabileceğimiz seslerdir. Bazı sesler için harflerin seslerinden bahsediyorum arkadaşlar. Biraz uğraşmamız e, gerekecek haliyle. Ancak eminim ki eğer yaparsınız e, kesinlikle bulursunuz. Yani sadece bir e, küçük bir, bir, bir uğraşmayla zaten olur bu iş. Eminim ki başarırsınız yani bu konuyu. Harflerin e, seslerini doğru bir şekilde çıkartmamız bir dil öğrenmek konusu, öğrenmek konusunda çok önemlidir arkadaşlar. Yani sonuç itibariyle insanlarla konuşmak için öğreniyoruz değil mi? Eğer hepsini farklı bir şekilde böyle farklı işte bizim e, ya dilimiz dönmüyor diyecek şekilde e, sadece yaparsak düşünün yani bir yere kadar geleceğiz, kelime ezberleyeceğiz, grameri e, uygulayacağız, güzel kelimeler ve cümleler kuracağız vesaire ve karşımızdaki kişi anlamayacak bizi. Bunun için harflerin önemi ve sesler konusu e, özellikle baştan e, uğraşmamız lazım ki e, gerçekten ileride onun faydasını ve tadını güzel bir şekilde alacağız. Eğer şu an ileriye zaten geldiyseniz hiç şey yapmayın, bolca dinleyerek bunu da düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Ve evet, Ferhan ve Ferhana dedik. Ferhan ve Ferhana. Peki eğer çok mutluyum demek istersek arkadaşlar, bu ya mabsut ya ferhan kullanarak, diyelim ki mabsut yazdık. Çok demek istersek mabsut cidden. Mabsut cidden. Günlük hayatta böyle geçiyor. Ve evet tamam, fasih bir, bir cümle bu. Ana mabsut cidden. Ana mabsut cidden. Veya mabsut, günlük hayattan özellikle söylüyorum. Şedid. Mabsut şedid. Peki cidden ne olduğunu biliyoruz. Cidden çok. Şedid, şiddetle diye çeviriyoruz arkadaşlar. Şiddetle diye çeviriyoruz. Ancak ee, tam olarak nereden geliyor değil mi? Onu düşünelim başta. Bu şedid kelimesi bir sıfattır arkadaşlar. Şedde fiilinden gelmiştir ve şedde bir fiil olarak pekiştirdi anlamına gelir. Dolayısıyla şedid eğer sıfat olarak ne olduğunu tam olarak düşünmek istersek pekiştirilmiş şekilde olabilir mi? Öyle bir şey. <laughs> Onun için şiddetle diye çeviriyoruz ve tabii şiddetle mutluyum eğer bu şekilde çeviri kullanırsak biraz enteresan gelir haliyle. Ancak mantık o. Yani e, gerçekten çok mutluyum <laughs> ya da gerçekten çok o anlamını verebilir bize. Değil mi? Gerçekten çok. Evet, bu daha yaygın, daha uygun olur.
Dolayısıyla um, mabsut şedid veya mabsut cidden o şekilde kullanabiliriz. Ve evet, fasih Arapça olarak alternatif tekrar başka alternatif daha almak istersek lilgaya, lilgaya ve gaya kelimesi ne demek olduğunu ilk önce onu keşfedelim. Gaya, hedef veya sonuç anlamına gelir. Ve gaya, lil gaya, li dediğimiz zaman bu lam harfi için anlamına gelir veya evet için adına da çevirebiliriz değil mi? Adına o şekilde de çevirebiliriz. Buradaki lil gaya kelimesi sonuna kadar <laughs> anlamına gelir arkadaşlar. Ve evet sonuna kadar diyoruz. Harfiyen bu ancak çok anlamına gelir. Mabsut lil gaya veya said lil gaya haliyle, çünkü lil gaya kullandığımız zaman biraz fazla fasih kaçıyor böyle. O şekilde <laughs> düşünebilirsiniz değil mi? Dolayısıyla mabsut şedid veya said lil gaya değil mi? Fasihle fasih diyelim. Ki ikisi zaten fasih ancak sadece mabsut biraz daha um, yaygın diyebilirsiniz arkadaşlar. Ve bu arada biraz önceki farhan kelimesiyle ilgili. Farhan arkadaşlar fa'lan vezninde gelen bir kelimedir. Fa'lan. Fa'lan özellikle geliyor ve filanca fiilden etkilenen olarak bilinir. Ancak aynı zamanda da um, nasıl söyleyeyim biraz daha um, mübalağa da var diyebiliriz. Farhan. Yani şöyle söyleyeyim, birisi eğer bana um, ana farhan derse sevinçliyim, böyle çok şeyim, yani bütün günüm böyle mutluluk, sevinç olduğum belli oluyor. Anladın mı? Bu o şekilde öyle düşünebilirsiniz. Dolayısıyla o şekilde daha fazla kullanılıyor arkadaşlar. Mabsut ve ferhan olarak. Ve evet bu arada lilgaya dediğiniz doğru. Son derece olarak da düşünebiliriz. Son derece veya sonuna kadar. Son derece evet. Son derece daha uygun. Dediğinize katılıyorum. Son derece demek daha uygun olur. Peki başka ne diyebiliriz? Biraz önce dedik ki ana mabsut ve buradan artık cümlelere e, girmek istiyorum arkadaşlar. Ki girmeden önce ekstra bir e, alternatif daha alalım. Ne olacak? Var mı alternatifler? Var tabii ki. Alalım. Ve evet bu alternatif böyle yazılır arkadaşlar. Bu da karşımıza çıkan kelimelerden bir tanesidir. Önceki yayınlarda gördük bu kelimeyi ve nasıl okuyoruz? Mesrur. Mesrur.
Ve mesrur yine de mutlu anlamına gelir. Tabi felsefeli olarak düşündüğümüz zaman said ve mesrur arasında farklar var arkadaşlar. Şimdi sadece <laughs> girmeyelim ama felsefeli olarak bir farklar var. Yani e, ruh hali, biraz önceki Ferhan gibi mesela ruh hali bakımından yüzün e, üzerindeki e, değişiklik veya yüzün üzerinde değişiklik değil de yüzünde gözüküyor mu gözükmüyor mu anlamında o bağlamdan farklar var. Ve mesrur, evet, nedir? Ben mutluyum ve fark ettiyseniz mabsut vezninde geldi. O zaman faili ve fiili ne olduğunu çıkartabilirsiniz artık arkadaşlar. Onları yazmama gerek yok diye düşünüyorum. Ve mesrur aynı zamanda en çok ahbar nedir? Haberler anlamına gelir. Ahbar sarra denilir. Ve niye sarra diyoruz? Çünkü sar fail vezninde gelen kelime, değil mi? Sarra dişil için kullanılan, dolayısıyla sarra mutlu edici haberler. Mutlu edici, sarra dediğimiz zaman mutlu edici anlamına gelir ve ahbar haberler anlamına gelir. Haber kelimesinin çoğulu ve haber kelimesi kendisi bu şekilde yazılan bir kelimedir. Haber. Ve evet, ha, ha, haber diye söylüyoruz. Dolayısıyla ahbar sarra bu mesela günlük hayatımızda çıkan e, terimlerden bir tanesi. Ahbar sarra. Ahbar saida var mı? Var ama sarra daha fazla kullanılır. Haberler veya haberler kelimesiyle bilgili, e, ilim, kelimesiyle birlikte. Karıştırdım ben bayağı arkadaşlar. Dolayısıyla ahbar sarra denilir. Ve mesrur, evet, özellikle mutlu olarak kullandığımız e, bir e, kelimedir. Bir alternatif kelime diye düşünebiliriz. Şimdi cümlelere girelim arkadaşlar. Ve evet, başlangıç olarak mabsut diyelim. Mabsut <clears throat> leenni diyebiliriz veya um, evet, leenni ra'aytuka. Mabsut leenni ra'aytuka. Ana mabsut leenni ra'aytuka. Ve evet, o şekilde yazalım. Nereden gide, gidelim? Evet, ana mabsut. Ben mutluyum. La için, leenni çünkü ben, nedir bu? Ra'aytuka. Ra'aytu bir fiil olarak böyle ötreli zamir veya ötreli tayla biten bir fiil. Gördüm anlamına gelir. Sadece ra'aytu fiili.
Ra'aytu, değil mi? Ve bu ötreli ta'nin adı ne arkadaşlar? Konuşan veya mütekellim ta'si, değil mi? Ve evet, harekeli olarak, yani özellikle harekeli olarak gelebilen zamirler veya ta'lar üç tane, değil mi? Ya ötreli gelir, ya üstün, ya esreli gelir. Zaten harekelerimiz bu kadardır. Ne yazık ki başka <laughs> hareke yok. Dolayısıyla ra'aytu veya ra'ayta veya ra'ayti. Ve evet, bir tanesi konuşan ta'si, bir tanesi sen, ra'ayta, sen gördün, eril ve bir tanesi ra'ayti, sen gördün, bayan veya dişil. Peki ra'aytu ben gördüm diyoruz ve ra'aytu ka seni gördüm. Niye? Çünkü bu kaf sen anlamına gelir. Dolayısıyla bu kelime tek başına seni gördüm anlamına gelir. Ve cümlenin anlamı şu an çıkıyor. Ben mutluyum çünkü seni gördüm. Veya seni gördüm için, çünkü lam harfimiz var burada, la'anni, bu normalde böyle değil mi arkadaşlar? La'anni. O şekilde. Ana mabsut la'anni ra'aytuk. Dolayısıyla e, seni gördüğüm için mutluyum. Seni gördüğüm için mutluyum. Veya ana mabsut, daha kolay versiyonunu yapmak istersek, bi ru'yetika. Ve burada fark var. Bakın biraz önce ra'aytu dedik ve bu ru'ya dedik. Ve ne yapmış oluruz? Burada ra'aytu biz özellikle fiili kullandık arkadaşlar ve ru'ya dediğimiz zaman özellikle mastarını kullanmış oluyoruz. Dolayısıyla görmek. Ve evet, ru'yetuka seni görmek. Peki bu ba harfi nedir o zaman? Ne işi var burada bunun? İla anlamını verir. Değil mi arkadaşlar? İla. Dolayısıyla ana mabsud bi ru'yetik. Seni görmekle veya görmek ile, görmekle mutluyum. Seni görmekle mutluyum. Ana mabsud bi ru'yetika dediğimiz zaman. Peki alternatif olarak ana sa'id bi ru'yetika diyebiliriz. Sa'id kelimesini kullanarak veya ana ferhan bi ru'yetika diyebiliriz. Veya ana mesrur bi ru'yetika. Bütün bunları e, kullanabiliriz. Peki ana mabsut, evet cidden yapabiliriz diğer alternatif, diğer alternatiflerle birlikte. Ancak ana fi şiddet es-surur.
Şiddet es-surur. Ve bu kalıp özellikle medyada karşımıza çıkar arkadaşlar. Şiddet es-surur veya şiddet es-saade veya genel olarak mutluluk olmasa da şiddet el-berd, soğukluk değil mi? Veya so- soğukluk, evet. Ne demek şiddet es-surur veya sururun en şiddetli veya son derecesi diye düşünebiliriz. Ana fi şiddet surur, son derece mutluyum anlamına gelen bir cümle. Eğer son bir tercüme olarak almak istersek, ancak harfiyen tercümesi surur mutluluk anlamına gelir. Şiddet en şiddetli, fi dediğimiz zaman d de anlamına gelir. Dolayısıyla sururun veya mutluluğun en şiddetli durumundayım. <laughs> Eğer harfiyen olarak çeviri yapmak istersek arkadaşlar. Ve evet, saade için kullanabiliriz veya elberd veya e, genel olarak herhangi bir e, mastarla birlikte de kullanabileceğimiz kelimelerden bir tanesi veya kalıplardan bir tanesi. Ana fi şiddet surur, ana fi şiddet saade, ana fi şiddet elberd. Ve evet, eğer genel olarak biz biraz önce aldığımız örnekten yola e, çıkarak ana Said bir rü'yetik dedik. Buradaki önemli olan bu kalıbı bu şekilde aklımızda tutmak. Niye arkadaşlar? Ben, evet, ondan sonra sıfatı verdik. Ondan sonra ba harfi var. Ondan sonra mastar ve mastarla birlikte de muhatap olduğumuz kişinin ne? Zamiri geliyor. Dolayısıyla ana Said mesela ne diyebiliriz? Bisema ve sema ne? Duyma. El-ahbar. Ana Said bisema'l ahbar. Ve ahbar nedir? Haberler. Sema'l ahbar haberleri duymak. Dolayısıyla haberleri duymakla, bakın la, ba harfimiz duruyor tamam. Ana Said bisema'l ahbar. Veya ana Said bisema' kim? Sotak. Sotak. Sotak diyoruz. Ve bakın şu an yerli lehçeye göre söylüyorum. Sautuka normalde. Ancak yerli lehçelerde sotak diyoruz ve dişil olursa muhatabimiz sotik diyoruz. Ve evet, tam olarak yerli lehçeye göre yapalım. Ana mabsut bisema sotik. Senin sesini duymakla mutluyum. Veya sesini duyduğum için mutluyum diyebiliriz genel anlamda. Ancak sesini duymakla, sesini duymakla ve niye sesini diyoruz? Çünkü burada senin anlamına gelen bu kaf zamirimiz var değil mi arkadaşlar? Senin sesini duymakla mutluyum veya sesini duyduğum için mutluyum diyebiliriz. Ne olacak? Diyebiliriz tabii ki. Dolayısıyla bu şekilde özellikle sıfatı kullanarak arkadaşlar direkt bu şekilde kullanmamız daha yaygın diye düşünebiliriz arkadaşlar.